Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce yayınladığım videoların altında sizden gelen sorulara toplu olarak böyle bir video olarak cevap vermek istedim. Çünkü burada gelen soruların bazıları çok basit sorular. Yani yatırımcıların bilmesi gereken en temel sorular. Bazıları da mesela gerçekten borsada kazanmanın temeli olan sorular. Çeşitli sorular var. Çok yani faydalı olacak diye düşünüyorum. Videoyu baştan sona dikkatlice izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Mutlaka siz de bu videodan bir şeyler öğreneceksinizdir. Sizin de sorularınız varsa bu videonun altına o sorularınızı mutlaka ekleyin, araştıralım. Onlarla da ilgili bir video hazırlarız. Hep birlikte öğrenmeye devam ederiz. Yani öğrenmenin sonu da yok, öğrenmenin yaşı da yok. Her zaman öğrenilecek şeyler vardır. Kendimizi geliştirmekten çekinmeyelim. Kendimizi ne kadar geliştirirsek borsada da hayatta da o kadar başarılı oluruz diye düşünüyorum. Evet, çok okumayı, dinlemeyi seven bir millet değiliz. Böyle hızlı hızlı bir şeyleri geçmeyi seviyoruz. Evimize aldığımız en basit cihazı bile kurarken kullanım kılavuzunu, yönergeyi okumadan o cihazı kurmaya kalkıyoruz. Yani borsada da birçok yatırımcı borsanın işte B'sini bilmeden işte kulaktan dolma bilgilerle hisseler almaya kalkıyor ve sonu çoğunlukla hüsran oluyor. Borsada başınıza gelebilecek en kötü şey ilk defa hisse aldığınızda para kazanmaktır. Daha kötüsü ise ikinci sefer aldığınızda yine kazanmanızdır. Çünkü bu size bir özgüven verir. Ben bu işi biliyorum, işte aldığım her hisseden para kazanıyorum havasına girersiniz ve bir sonraki yatırımlarda daha fazla riske girersiniz ve büyük zararlarla karşılaşırsınız sonunda. O yüzden kendinizi geliştirmeniz önemli. Evet, sorulara geçelim. Evet, ilk soru bana işte analiz için hangi programları kullanıyorsunuz dediler. Ben yıllar içinde çeşitli programlar kullandım. İşte Matrix'in programlarını kullandım. Bu Java Matrix diye de geçiyor. Matrix Trader. Bunlar bazı aracı kurumlar tarafından ücretli veriliyor ya da işlem hacminize göre ücretsiz de verilebiliyor. Burada bu programı kullanarak çok detaylı çeşitli analizler yapabiliyorsunuz. Filtreler kullanabiliyorsunuz. Komutlar kullanarak kendi hisselerinizi süzüp bulabiliyorsunuz.
Diğeri bankalar da Matriks'ten sonra bu tarz platformları oluşturmaya başladılar yatırımcılar için. Mesela İş Bankası'nın borsa işlem platformu var. Matriks'e benziyor. Tabii Matriks çok daha eski program, çok daha detaylı. İş Bankası'nı da mesela kullanabilirsiniz. İş Bankası bunu her ay bir sözleşme imzalıyorsunuz, onaylıyorsunuz. İnternet üzerinden, site üzerinden. Bir ay boyunca verileri canlı izleyebiliyorsunuz ve webde de analiz yapabiliyorsunuz. Telefondan da takip edebiliyorsunuz. Mobil uygulamadan da takip edebiliyorsunuz canlı verilerle. Garanti Bankası'nın da e-Trader uygulaması vardı. Garanti Bankası'nı da kullanabilirsiniz. Yani hangisi sizin için cazip gelirse, kullanımı kolay gelirse kullanabilirsiniz. Birbirine yakın programlar ama tabii bir numara Matriks'tir. Onu söyleyebilirim. Evet, gelen bir soru. Hisse tavan yapıyor. İşte emir veriyorum, satamıyorum demişti. Nasıl satabilirim diye bir soru gelmişti bana. Şimdi ben birkaç tane örnek anlamanız için bir ekledim. Şimdi normal bir durum. Şu üst tarafa bakalım önce. Üst kutuya normal durumda. Burada işte 2.5, 2.49, 2.48 alış tarafındaki emirler. Biz normal programımızdan baktığımız zaman eğer derinlik kullanmıyorsak alış 2.50, satış 2.51'i görür sadece. Kenardaki lot sayılarını görmeyiz. Yani 350 lotla 3600 lotu görmeyiz. Onların altında da emirler vardır, lot sayıları vardır. Siz bunları görmek istiyorsanız bunun için bankalar, işte aracı kurumlar derinlik veriyorlar. Bu derinlikleri para karşılığı yani satın alarak görebilirsiniz. Ya da yine dediğim gibi aylık işlem miktarınızı, komisyon oranınıza göre ücretsiz veren yerlerde olabiliyor. Şimdi burada örnek işte 2.51'de 3600 lot satış var. 2.50'de 350 lot alış var. Şimdi buraya 2.51'e 5000 lot bir yatırımcı alış girerse 2.51'den 5000 lot alacağım derse buradaki 3600 lotu alır. Ondan sonra alttaki beyaz kutudaki gibi ekran değişir. Bu sefer alış 2.51'e gelir, satış 2.52'ye. Çünkü 3600 lotu aldı yatırımcı. Kalan 1400 lotu da burada alış emri olarak bekliyor. Eğer işte başka bir yatırımcı gelip de 2.51'e 1400 lot verirse toplam 5000 lotunu o yatırımcı almış olur. Ama herhangi biri gelip de işte 2.51'e 1400 lot satmazsa bu emri burada bekler. Gün sonunda gerçekleşmezse 1400 lotu iptal olur. 3600'ü almış olur sadece. Hisse belki yukarı doğru fiyatı devam edebilir. Tavan durumu, tavanda da örneğin hissenin en yüksek o gün olabileceği fiyat, tavan fiyatı 3.25 olsun. Hisse gün içinde işte alındı, alındı, alındı ve 3.25 Tavan oldu. 250 bin lot emir var. 250 bin lot emir var ama karşılığında hiç satan yok. Eğer işte bir yatırımcı gelip de işte 3.25'te 250 bin lot var, 50 bin lot verirse ne olur? İşte bu lot sayısı 200 bine düşer. Hala alış 3.25'te tavanda bekler. Lot sayısı ne kadar çoksa tavan kapatma ihtimali o kadar yüksek diyebiliriz. Yani bu lot sayısından daha fazla satıcı gelmediği sürece hisse tavanda o günü kapatır. Taban durumunda ise tam tavanın ters durumu işte 5.42 örneğin hissenin taban fiyatı olsun. Orada birçok yatırımcı satmak istiyor. Hisse örneğin kötü gidiyor o gün. 670 bin lot satış emri girilmiş. Herkes satmak istiyor ama karşısında alan yok. Eğer herhangi bir yatırımcı işte buradan gelip de işte 10 bin lot alışı yazdığında 5.42'den 670 binin 10 binini alabilir. Ama siz emir verme sırasına göre ilk emir veren en önde bekliyor. O mantıkla. İlk 10 bin işte alış geldiğinde ilk orada en önde 10 bin lot kiminse ya da parça parçası birleştirilerek diğer yatırımcıya verilir zaten. O yatırımcı 10 binini alır. Siz de o ilk 10 binin içindeyseniz örneğin 10 bin lot satıldığında sizin lotunuz da satılabilir. Ama siz 670 bin lotun içinde örneğin son 10 bin ise sizin lotunuz 670 bin lot satılmadan, 660 bin lot satılmadan sizin o 10 bin lotunuzu satamazsınız. Yani sırada beklersiniz. Gün sonuna kadar o lot emri gelirse ancak o zaman hisseleriniz satılır. Yani alıcı olmayan bir piyasada satıcı çok fazlaysa satamama durumunuz da söz konusu. O yüzden hisseler mesela tavan tavan giderken karı belli bir yerde işte bu bana yeter dediğiniz yerde hisse tavan tavan giderken riskli hisselerde özellikle satıp çıkmak daha mantıklı olabilir. Çünkü tabana döndükten sonra satamama ihtimaliniz de söz konusu. Bir sonraki sorumuz fiyat kazanç nedir? Fiyat kazanç FK dediğimiz bu bir şirketin aslında ne kadar güvenilir olduğunu gösteren bir gösterge. Şimdi şirketin bir değeri var. Örneğin hisse değeri 1 TL olsun ve siz borsada bu hisseyi işte 5 liraya aldınız. 5 liradan işlem görüyor. Yani defter değerinin 5 katına almışsınız gibi düşünün. Eğer işte hisse o 1 TL'lik hisse karşılığında yıl sonunda ne kadar kar edecek? Yani burada işte bir sonraki yıl 1 lira kar ederse hisse başına işte şirketin hisse değeri 1 TL'den 2 TL'ye çıkar. Sizin de işte artık 1 TL'lik hisseye 5 lira vermiş değil de 2 liralık hisseye 5 lira vermiş gibi olursunuz. Bu 1 TL'yi de temettü olarak yatırımcıya dağıtırsa bu nedir? İşte 5 yılda her yıl işte 1 TL dağıttığını varsayarsanız 5 yılın sonunda yatırdığınız o 5 lirayı 1 lira 1 lira şeklinde 5 yılda almış olursunuz ve hisseleriniz de elinizde kar gibi durabilir. Yani hisseniz artık maliyetiniz sıfır gibi düşünebilirsiniz. Çünkü 5 lira yatırdınız, 5 liraya almışsınızdır. Hissede yine bütün hisseleriniz, yani satmadığınızı varsayarsanız bütün hisseleriniz de yine durur. Burada hisse başına karı hesaplamak için o yılın işte açıklanan net karını hisse sayısına bölerseniz hisse başına karı bulursunuz. İşte FK'yı bulmak için de hissenin o gün işte borsadaki güncel fiyatını hisse başına kâra bölerseniz fiyat kazanç oranını bulursunuz. Peki şirket zarar ediyorsa, işte zarar ettiği için net karı olmadığı için hisse başına bir karı da olmayacağı için FK'sı hesaplanmaz. Orada işte hesaplanamıyor. İşte A, D gibi bir simge görebilirsiniz baktığınız zaman. Peki piyasa değeri, defter değeri nedir? Burada da yine bir örnekle açıklayalım. Şirketimiz olsun ve öz sermayesi şirketin 400 bin lira olsun. İşte bir yıl sonunda da şirket 50 bin lira kar etsin. Ne oldu? Şirketimizi önce şöyle düşünelim. 400 bin lot hisseye bölelim. 400 bin lira öz sermayesi vardı. Şirketin hisse başına fiyatı bir lotu 1 TL oluyor. Şirket 50 bin lira kar etti. Ne oldu? Öz sermayeye katıldı net kar. 450 bin lira oldu şirketin öz sermayesi. Defter değerini hesaplamak için de işte öz sermayeyi hisse senedinin adedine bölerseniz işte 450 bin oldu öz sermaye 50 bin lira karla. Ama hala 400 bin lot hisse var. Ne oldu? Defter değeri 1.12,5, yani 125 gibi bir değer oluyor. Yani hissenin değeri %12,5 artmış oluyor. Bu şekilde tabii bu normal defter değeri. Bir de bunun bir kısmını, şirketin bir kısmını borsada şirketler halka arz ediyor. Örneğin bu 400 binin 100 bin lotunu borsada işte halka arz ettiler ve sattılar. Burada işte borsada direkt defter değerinden değil de daha yüksek fiyattan genelde halka arz edilir. Örneğin bunu işte 3 liradan halka arz ettiklerini varsayalım ve hissedeki piyasadaki fiyat da 3 lira olsun. İşte piyasa değeri nedir? Hissenin fiyatı çarpı hisse adedi olur. Piyasa değeri şu anda 3 liraysa işte 400 bin lot toplam hisse vardı, lot vardı, 400 bin öz sermayeydi. 3 çarpı 400 bin dediğiniz zaman piyasa değeri işte 1 milyon, işte 1 milyar 200 bin gibi bir değer oluyor. İşte piyasa değeri defter değerini böldüğünüz zaman da işte piyasa değeri 3 lira, defter değeri de 1.125'ti. Yani piyasa değeri defter değeri 2.66. Yani siz aslında bir şirkete defter değerinin 2.66 katı fiyat ödediniz demektir. Yani piyasa değeri bazen 1 liranın altına düşen hisseler oluyor. Şu anki Garanti Bankası gibi bazı bankalar Yani birin altında, yani defter değerinin bile altında işlem görüyor. Yani burada şirket ileride kar ettiğinde, bu piyasa değerleri yükseldiğinde belki bu dengelenecek. Yani birin altından daha üst seviyelere gelecek gibi düşünebilirsiniz. Evet, peki FK ve PD, yani piyasa değeri, defter değeri kaç olmalı? Şimdi burada iki tane örnek vereyim. Mesela BİM'i düşünün. FK'sı 23,5, piyasa değeri, defter değeri 8,3. Bir de burada öz sermaye karlılığı devreye giriyor bir de. Yani şirket her sene ortalama işte bir önceki yıldan ne kadar daha fazla kar etmiş. Bu öz sermaye karlılığı bir önceki yıldan daha yüksekse, sürekli artıyorsa, daha fazla kar ediyorsa FK'sının 23,5 normal yüksek bir FK ama yüksek öz sermaye karlılığı varsa o piyasada daha yüksek fiyattan, işte piyasa değeri 8,3 mesela, defter değerinin 8 katını işlem görse de ucuz olarak algılanabilir. Yani burada FK'nın işte piyasa defter değerinin yüksek olması o hissenin de fiyatının yüksek olduğu anlamına gelmiyor. Şirket çünkü sürekli düzenli kar ediyor, öz sermaye karlılığı çok yüksek. Bu ne demek? Çok hızlı bir şekilde yatırımcı parasını oradan kar olarak, işte temettü olarak, hisse senedi olarak alabilir demek. Bir de işte İhlas Yayın, işte FK'sı 303, işte öz sermaye karlılığı 2, işte piyasa defter değeri şu an 6,2, yani defter değerinin 6 katını işlem görüyor. Öz sermaye karlılığı sadece %2. Yani bu ne demek? Yani yatırdığınız paranın işte yaklaşık işte o %2 kadar size temettü vermeye kalksa yatırdığınız para yaklaşık 300 yılda falan geri almanız gibi bir şey demek. Yani karı çok düşükse, defter değeri, işte piyasa değeri, defter değeri yüksekse FK'sı da yüksek oluyor. Yani böyle hisselerde uzun vadeli yatırım çok mantıklı olmuyor. Öz sermaye karlılığını nasıl hesaplarsınız? İşte net karı öz sermayeye bölerseniz öz sermaye karlılığını bulursunuz. Yani net kar arttıkça öz sermaye karlılığı da her sene artar. Böyle hisseler uzun vadeli yatırım için, temettü için alınabilecek hisselerdir. Öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketlere nasıl ulaşabiliriz? Bu verilere nereden ulaşabiliriz? Birçok yatırım şirketinin, bankanın yatırım sayfalarında bu bilgileri bulabilirsiniz. Mesela Halk Yatırım, ben oradan da takip ediyorum. İşte öz sermaye karlılığı, net kar büyüme oranı, işte son fiyatı, temettü verimi gibi, FK gibi birçok değeri veriyor. Yine burada dönem seçebiliyorsunuz. İşte 2020 6 aylık, 2023 aylık ya da işte 2019 12 aylık gibi dönemler seçerek o döneme ait verileri de görebiliyorsunuz. İş yatırımın da aynı şekilde var. Ziraat yatırımın da var. Birçok yatırım şirketinin bu tablolarına ücretsiz erişebilirsiniz. Bu verilerin çoğu ücretsiz olarak veriliyor. Bu siteleri kullanabilirsiniz. Hisse bedelsiz bölünüyor. Bize hisse verir mi diye bir soru vardı mesela. Evet, hisse bedelsiz bölünmeden bir gün önce bile o hisseyi alırsanız bedelsiz hisseyi alma hakkınız olur. İşte 1000 lot hisseniz var. Aldınız o gün. Örneğin bir gün sonra bedelsiz bölünecek. %100 bedelsiz bölünecek. Yani 1000 lotunuza karşı size 1000 lot daha verirler. 2000 lot hisseniz olur. Ama hisse fiyatı da burada fiyat olarak borsadaki fiyatı ikiye bölünür. Yani hissenin fiyatı 10 liraysa 1000 lotunuz varken 10.000 liranız vardır. İşte lot sayınız 2000'e çıkar ama hisse fiyatı 5 liraya düşer yarı yarıya. Sizin lotunuzun arttığı oranda o da fiyat düşer. Yine 10.000 liranız vardır. Aslında baktığınız zaman realde bir karınız yok gibidir ama hisse başı maliyetiniz düşer burada. İşte piyasadaki lot sayısı artar. İşte her sene böyle düzenli olarak işte ya da her sene olmasa da belli aralıklarla bedelsiz hisseyle piyasadaki hisse sayısı arttığı zaman o hissenin derinliği artar ve orada fiyatlar bölüneceği için daha düşük fiyatlarda daha çok hisse işlem göreceği için daha çok yatırımcı o hisseden alır. Ne kadar çok yatırımcı bir hisseden hisse alırsa o hissede de spekülatif hareketler azalır. Kâr ettiği için de bedelsiz hisse verdiği için de o hissenin fiyatı zaman içinde yukarı doğru giderken sizin de aslında maliyetiniz aşağı doğru gider lot sayınız arttıkça. Yani bedelsizin mantığı biraz da budur. Evet, hareketli ortalamalar, RSI, MACD ne kullanıyorsunuz diye bir soru vardı. MACD 12 ve 26 günlükleri kullanıyorum ben genelde. Burada haftalık ve aylıkları çok daha fazla kullanıyorum hisselerin ucuz olup olmadığını anlayabilmek için. MACD bana bunu gösteriyor. Hissenin ucuz olup olmadığını, fiyatların piyasada ucuz mu pahalı mı gösterildiğini biraz buradan bakarak analiz ediyorum. RSI'da 14 günlük kullanıyorum. RSI'de hissenin alım yönünde ya da satım yönündeki gücünü gösteriyor. 0 ile 100 arasında bir değer üretir formülün sonucunda. Eğer işte bunu siz kendinize göre yapabilirsiniz. Yani bazıları işte 30 ile 70'i kullanır. Bazısı 20 ile 80'i kullanır. Yani 20'nin altına düştüğü zaman aşırı satım bölgesine gelmiştir. Oradan alım işte beklenir. İşte 80 üzerine çıktığında 80 ile 100 arasında da aşırı alım bölgesine gelmiştir. Çok fazla alıcı vardır artık. Belki orası artık riskli bölge olmaya başlamıştır. Oradan belki satıp çıkmak için kullanabilirsiniz. Hareketli ortalamalar, burası biraz herkese göre değişir, onu söyleyeyim.
Ben genelde mesela daha net alış yani görmek için 21 günlüğü kullanıyorum. Daha garanti sinyaller üretiyor diyebilirim. Çünkü 7'yi kullandığınız zaman çok fazla al-sat sinyali alabilirsiniz. Daha çok size komisyon ödettirebilir. Yani hatalı sinyaller daha fazla olabilir. Ama şunu yapabilirsiniz. İşte 21 günlük ortalamaya göre alış yaptınız. İşte hisse yükseliyor. Ondan sonra belki 7 günlükle satış için takip edebilirsiniz. Yani 21 günlükte yükseldi ama 27 günlüğün altına düşerse satarım gibi bir mantıklı işlem yapabilirsiniz. 22 ile 9 günlüğü kullanabilirsiniz. İşte 9 günlük ortalama 22 günlük ortalamayı yukarı kestiğinde alım yapıp işte aşağı kestiğinde satım yönünde işlemler yapabilirsiniz. İşte 9-5 günlük ortalamayı kullanabilirsiniz. İşte 22-9 gün daha az sinyal üretir, size daha az işlem yaptırır. Ama işte 9-5 gibi bir günlük ortalama kullanırsanız çok daha fazla size al-sat sinyali verir. Çok fazla alım satım işlemi yaptırabilir. Yani burada kar edebilir misiniz? İşte hissenin durumuna göre değişir ama çok fazla komisyon ve işlem, yani komisyon edersiniz, çok fazla işlem yaptırır size. Yani hepsi çok doğru olmayabilir. Kısa vade için kullanabilirsiniz. Evet, en çok yine önemli konu, bir hisseden en fazla kaç lot almalıyız? Evet, burada bazen hisseler öneriyoruz. Yatırımcılarda arkadaşlar yorumlar yazıyor. Yani çok riskli hisse diye. Haklılar. Bazı hisselerde işte lot sayısı çok az. O hisselerden siz farkında olmadan, bunu bilmeden yüksek lot aldığınız zaman aslında hissenin büyük bir miktarını almış olabilirsiniz. Bu da o hissede bir grup varsa işte hisseyi götürmesine ya da işte hissedeki belki operasyon yapmasına bile engel olabilirsiniz. Böyle olunca da hisseyi götürmek yerine aşağı doğru basıp sizi o hisseyi satmaya zorlamaya çalışabilirler. Burada işte neye dikkat edeceksiniz? İşte alış yapmadan önce belki o hissenin kaç lotu var? Yani işte örnek T kuru hissesi vardı. Gördüğünüz geçenlerde işte tavan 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 gidiyordu ama 1 milyon lot hissesi vardı. Yani düşünün, bilmeden siz burada 10 bin lot alış yapsanız %1'ini satın almış oluyorsunuz hissede. Ama şişeyi düşünün. Şişenin 2 milyar 250 milyon lot hissesi var. Oradan 10 bin lot alsanız yani %0,0004 gibi bir hisse almış olursunuz. Yani hissedilmez bile şişede aldığınız o 10 bin lot ama T kuru gibi 1 milyon lot hissesi olan bir yerden 10 bin lot alırsanız Yani orada ne oluyor diye bir dururlar. Orada işte hisseyi kimdir bu gelen alan? Size işte bir bakarlar, aşağı doğru basarlar ne kadar gücünüz var diye. Bakalım işte daha arkada yani alabileceği bir maddi gücü var mı yoksa aşağı doğru indiğinde belli bir yerden sonra satacak mı diye sizi bir test ederler. Yani belki de o hisseleri elinizden almadan hisseyi tekrar yukarı bile götürmeyebilirler. O yüzden az lot olan hisselerde az lotlarla alım yapmak daha az risklidir. Buna da dikkat edin derim. Evet, sizden gelen sorular ve benim yararlı olduğunu düşündüğüm sorular bunlardı. Videonun altına siz de merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz sorular varsa yazarsanız o soruların da cevaplarını araştırarak birlikte öğrenmek için yeni videolar hazırlayabiliriz. Evet, paramız sağlığımızı bozmasın diyoruz her zamanki gibi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.